Günün Galatasaray haberlerinde önce başlıklar. Fatih Terim, Mbaye Diagne'den vazgeçti. Şimdi detaylar. Sporx. Fatih Terim, Mbaye Diagne'den vazgeçti. Galatasaray'da yıldız futbolcu son şansını da kullanamadı, devre arasında gidecekler listesinin ilk sırasına yazıldı. Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın haberine göre, Falcao'nun yokluğunda Ankaragücü maçında on birde maça başlayan ama büyük hayal kırıklığı yaratıp elli altıncı dakikada yerini Arda Turan'a bırakan Senegalli forvet Mbaye Diagne'nin üzeri çizildi. Teknik direktör Fatih Terim, Belçika'dan daha da geriye giderek dönen Diagne'yi artık takımda tutmayı düşünmediği öğrenildi. Devre arasında transfer için futbolcu satmak zorunda olan Sarı Kırmızılılarda listenin ilk sırasına yirmi dokuz yaşındaki golcü bulunacak. Mbaye Diagne kaynak olacak. Sarı Kırmızılı yönetim de Diagne'nin satılması için temaslara başladı. Hedef Diagne'yi satarak devre arası için kaynak yaratmak. Orta saha ve hızlı kenar oyuncusu ile beraber bir de Falcao'ya alternatif olabilecek bir forvet transferinin yapılmasının planlandığı bildirildi. Terim, Onyekuru'nun gelmesi durumunda forvet takviyesini ancak fırsat yaratılırsa gerçekleştirecek. Tecrübeli teknik adamın gerekli gördüğünde Onyekuru'yu ileri uçta değerlendirmeyi planladığı belirtildi. iki nokta beş senede altı milyon euro ödeme. Diğer taraftan iki sene önce on üç milyon euroya Diagne'yi transfer eden Galatasaray aynı zamanda oyuncuya yapacağı yüklü ödemeden de kurtulmak istiyor. iki nokta beş sene daha sözleşmesi bulunan Senegalli forvetin başka bir takıma gitmesiyle yaklaşık altı milyon euroluk ödemeden kurtulmak isteniyor. G S Haber günün Galatasaray haberlerini sundu. Her gün onlarca farklı haber için, G S Haber App Store'da.